Doğu Karadeniz kıyılarında tarım toprakları ile sanayi kuruluşlarının yetersizliği ve balığın zengin proteinli bir besin maddesi olması balıkçılığı ekonomik ve sosyal açıdan vazgeçilmez kılıyor. Ancak Karadeniz bölgesindeki deniz kirliliği, aşırı avlanma ve deniz dolguları gibi etkenler balık stoklarını azaltıyor. Bu sorunlar geçimini balıkçılıkla sağlayan birçok kişinin mesleği bırakmasına ya da büyük şehirlere göç etmesine neden oluyor. Yerel balıkçılara ek gelir sağlayan balıkçılık turizmi ise bu sorunu ortadan kaldırıyor. Giresun Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre balıkçılık turizmi geleneksel balıkçılığa değer katıyor. Bölgedeki ekonomiyi destekleyerek sürdürülebilir balıkçılığı teşvik ediyor. Aşırı avlanmanın azalmasını ve deniz kaynaklarının korunmasını sağlıyor. Ayrıca amatör balıkçılığın ticari balıkçılığa kıyasla daha büyük bir ekonomik katkı sağlayabileceği belirtiliyor. Haberin devamı bilki nokta com'da. Daha fazlası için takip et, Bil-ki ile keşfet.